Bu hafta size dünyanın en küçük katlanabilir bebek arabasından bahsedeceğim. Herkese merhabalar efendim. Şu an ayağımın ucunda bulunan ve görmekte bile zorlandığınız bebek arabasından sizlere bahsetmek istiyorum. Eğer bir bebek arabanız varsa yahut bebek arabası almak için böyle etrafı dolaşmaya başladıysanız fark etmişsinizdir ve bilirsiniz ki bebek arabalarının bu kadar küçüğünü görmemişsinizdir. Kendisi zaten dünyanın en küçük katlanabilir e, bebek arabası. Ayrıca e, Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir bebek arabası. Ayrıca tasarım ödülü almış bir bebek arabası. Kendisi Cybex'in Pockit modeli arkadaşlar. Ben bununla, e, benim şu anki bebek arabamın markası da bu arada Cybex. Videosunu çekmiştim, bilirsiniz izlediyseniz. Ben o modelini alırken bu modelin bana gösterdikleri benim müthiş aklım kalmıştı. Çünkü biz böyle çok fazla Buğra'yla seyahat ediyoruz. İşte daha öncesine, yani bu diğer Cybex'i almadan önceki modelde de işte e, çok iriydi, çok büyüktü. Bunun bu kadar küçük beş buçuk kilo olmasına aşırı tava olmuştum. İşte uçağa bir insan katlıyorsun, hiç uğraşmıyorsun, bagaja verdin bilmem ne yaptın. Hop hemen kabine yerleştiriyorsunuz. Arabada yer tutmuyor, evde yer tutmuyor. O dönemden aklımda kalan ve böyle her seyahat öncesi onu almalıydık. Bak onu almadık, onu alsaydık şimdi işimiz çok kolaydı dediğim bir bebek arabasını sizinle birlikte inceleyeceğim. Kendisi gördüğünüz gibi şu kadarcık bir şey efendim. Ne evinizde yer tutar ne <laughs> arabanızda yer tutar ama e, şey derler ya hani bir ufacık tefecik içi dolu turşucuk, tam öyle bir bebek arabası. Nasıl açıldığını ve nasıl katlandığını size göstermek istiyorum bu videoda. Ee, şurada görmüş olduğunuz bir kilidi var. Normalde katladığınız hali bu arada bu. Her yere sığabilir şekilde. Bu kilidi açıyorsunuz efendim. Şurada beyaz, yani kollarını tuttuğunuz kopça kısmında düğmeleri var. Basıp birazcık yukarı çekiyorsunuz. Sonrasında da zaten açtınız. Şöyle bir ta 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 tam. Arkadaşlar yani e, şimdi devam edeceğim ama şundan şu an etkilenmemiş olmanız bence imkansız. Ben bunu her seferinde etkileniyordum. Her seferinde bu kadar bu kadar kolay açılabilen bir bebek arabası müthiş. Daha sonrasında şu zaten ön açıldı. Şuradaki tentesine kadar açıldı görüyorsunuz. Şu arkada bacakları var. Bacakları denmez mi? Ne denir? Tekerlekleri var ve bu tekerleklerin de e, daha küçük olması için katlarken kapattığımız için şurada beyaz bir kısmı var. Aşağıya çekip tekerleğimizi iki tarafı da buradan da yapayım görün. İndiriyoruz.
Ta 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 tam. Daha sonrasında şu önünde iki tane şey var. Beyaz e, freni gibi şey var. Bunu da kitleyerek, şunu da kilitleyeyim. Şöyle dümdüz, hani bak pardon açmışım ben en son kilitlemiştim. Şöyle istediğiniz gibi dönebiliyor. Kitlemek ve dümdüz kullanmak için de açıyorsunuz. Hop. Kilitlediniz. Evet. Bebek arabanızı arkadaşlar kullanmaya hazır. Kaç saniye oldu bilmiyorum. Açtık tık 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 ilettik. Anında ranza çocuğunuz otursun. Bu kadar rahat, bu kadar kullanışlı. O kadar küçük bir şeyden bu kadar büyük bir şeyin de çıkmasını insan beklemiyor ve o yüzden e, etkiliyor <laughs> beni. Bilmiyorum ya, ben mi çok yükseliyorum siz de böyle görünce, yani bebek arabası hiç kullanmadıysanız, yeni bebeğiniz olacaksa bu bebek arabasıyla savaşın ne olduğunu bilmediğiniz için ay ne kadar abartı bir bebek arabası diyebilirsiniz ama bebek arabası kullananlar ve bebek arabasıyla savaşanlar bence şu an benimle birlikte ayağa kalkıp ayağa, ayağa ne? Ayağa kalkıp alkışlıyordur bile. Bebek arabamız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet rahat. Her bebek arabasında olan zaten çocuğu kilitleyebildiğiniz, güvenli durmasını sağlayan bir durumu var. Tentesi gayet güzel, güneşten koruyabilecek gibi. Ayrıca bunun e, şeyi de var. E, şuradan çıkartmışım sallarken. E, puset takabileceğiniz şekilde de hazırlanmış. Yani şurası, şu e, tekstil kısmını çıkartabiliyorsunuz ve puset kısmını da takabiliyorsunuz. Benim bebeğim artık çok büyüdüğü için benim pusete ihtiyacım yok. Ama örnek veriyorum. Leyla ile pıtı pıtı geziyoruz da bir süre sonra uykusu geldi, yoruldu. Hemen şu arkada gördüğünüz ne denir, mandal gibi, şey gibi yeri var. Bunu da buradan böyle uzatıyorum. Şurada bir fermuar var. Fermuarını açıyorum. Bakın. Şuradan göstereyim, daha rahat anlayacaksınız. Bayağı çocuğunuzu buraya yatırıp, tentesini kapatıp bütün yaz boyunca nereleri gezmek istiyorsanız çok rahat bir şekilde gezebilirsiniz. Tekstil ürünü, yani şu kısmına tekstil ürünü diyeceğim daha rahat anlaşılması için. O kadar ince, o kadar hava alan bir ürün ki. Yani yazın sıcak, ay geziyoruz, çocuk da helak oldu, terledi, hiç bunları yaşamazsınız. Şu yanlardan da hava alabildiği için zaten e, bebeğiniz arabanın içindeyken böyle şey hissetmeyecek kendine. Ay ben de bundan çok bunaldım. Bir yandan şunu kapatayım çünkü size kapatmasını da göstereceğim. Ay çocuk terledi, inmek istiyor. Ben yazın bence çünkü bebek arabası daha zor. Yani bebek arabası istediği kadar rahat olsun. Yazın çocuklar bebek arabasında durmak istemiyor. Bir nedeni gezmek istedikleri için oluyor. Bir nedeni de e, açıkçası terliyorlar ve sıkılıyorlar ve o kadar da çok hava alamıyorlar diye.
Bu noktada da işte ne oluyor bu sefer? Çocuk bebek arabasına da oturmak istemediğinde bir de ağır bebek arabanız varsa siz bütün tatil boyunca ya otelden çıkarken ya kaldığınız yerden çıkarken ay bebek arabasını alsak mı almasak mı? Almazsınız, çocuk yürümek istemez. Alırsınız, çocuk binmez, ne yapacağım dersiniz, o ağır bebek arabası sizde kalır. Ama böyle bir bebek arabasını zaten bu arada sürerken hiç hissetmiyorsunuz. <laughs> Yok gibi bir şey. Zaten beş buçuk kilo ne kadar olacak yani. Alışmışsınızdır siz çocuğunuzu kucağınıza taşımaktan o kilolara. Katladığınızda da direkt zaten arabanın arkasına herhangi bir yere atıp unutabiliyorsunuz. Kapatırken nasıl kapatıyoruz arkadaşlar bu bebek arabasını? Şimdi normalde e, bu şekilde de bebek arabası kapanabiliyor. Yani aynı şekilde katlayabiliyorum. Evdesinizdir. E, yani herhangi bir bagaja koymayacaksınızdır. Uçakta bir yere koymayacaksınızdır. Hemen şu yanda beyazlar var ya, beyazlara tıklıyorsunuz. Aşağı indiriyorsunuz. Şöyle geriye doğru çekip şöyle de ittireyim. Bakın bu şekilde katlayabilirsiniz bu bebek arabasını. Ama böyleyken bir tık daha büyük duruyor. Çünkü şu arka tekerleklerini katlamadım. Ama evdesiniz zaten, gün içinde oteldesiniz. Bir çıkıyorsunuz bir geliyorsunuz. Bir daha bir daha uğraşmamak adına şey yapabilirsiniz. Hemen böyle hazır ay tekerleği taktı çıktı yapmanıza gerek yok. Ama e, artık arabaya bineceksinizdir, bir yerlere götüreceksinizdir. En küçük haliyle olsun derseniz yapmanız gereken şey şu beyazları aşağı doğru çekip aynı şekilde katlamak. Yine şu kollardaki beyazlara bastırıp e, şeyi aşağı indirmek, kolları indirdik. Sonrasında da şurada birazcık daha dengede durması zor olabiliyor. Aklınızda olsun çünkü dört ayaktayken daha hızlı kapatıyorum ama şuradan denge almam lazım. Beyazlara bastırıp birazcık daha şöyle, ay yukarı çektim pardon. Heh, bakın gördünüz mü? En rahat halini size söyleyeyim. Bastırdım. Şöyle bakın bir tık dizimle şuradan destek verdim. En küçük haline getirdim. Buraları da katladım. Oldu da bitti maşallah. Şunu da şuraya taktım mı gayet en küçük haliyle hazır. İstediğiniz yerine koyabiliyorsunuz. Hatta şöyle kenara koyayım. Hiçbir yer ayakkabılığınıza kaldırın. Şuraya kaldırın, buraya kaldırın. Hiç yer kaplamaz. Peki diyeceksiniz ki, ki çok haklısınız. Aysel bize üç farklı bebek arabası gösterdi. Peki, peki biz bunlardan hangisini alalım? Almayın arkadaşlar, kiralayın. Şimdi size asıl olayın ee, en can alıcı noktasını anlatacağım. Aysel satın alma kirala derken ne demek istedin, nereden kiralayacağız diyorsanız size bunu rahat rahat anlatmak için efendim ayaküstü geçmez ve oturup anlatmak istedim.
Şöyle ki size az önce de göstermiş olduğum bebek arabası anlattım ya. Cybex'in bu bebek arabası kabin boyuna dönüşebilen çok güzel bir bebek arabası. Biz ilk aldığım, almaya gittiğimizde de mesela ikisi arasında kaldığımızda, şimdi bu küçücük bir bebek arabası, aşırı kullanışlı bir bebek arabası, ancak lakin ben bu bebek arabasını hep kullanabilecek miyim? Yazın çok güzel ama kışın da kullanabilecek miyim? Soru işaretleri olduğu için ben Cybex'in daha böyle donanımlı, yatan kalkan, daha kalın, daha ağır bebek arabasını almayı tercih ettim. Çünkü ya bazı şeyler var ki gerçekten de ki bu bebek ürünlerinde bence çokça var. Gerçekten para veriyoruz, dünya para veriyoruz, alıyoruz, sonra depoya kaldırıyor. Hadi işte e, benden sonra kardeşim evlenir, ona veririm. Hadi belki ikinci çocuk olur, onu veririm. Satsan satılmıyor açıkçası böyle. Kenara koysan koyulmuyor. Çünkü hani sattığında da şey oluyor. E tamam sattım ama yani attığım taş ürküttüğüm kuşa değmedi oluyor. Yani ben de bebek arabamı sattım. Aldığım fiyatın kaçta kaçına sattım ettim. E satmasam ne yapacağım? Şey bekliyor, iki tane bebek arabası oldu falan. İşte bu noktada da e, bu Cybex bebek, yani biz şimdi önümüzdeki süreçte belli aralıklarla Buğra'yla tatillere çıkacağız ve bu tatillerimiz böyle şey değil, işte gidelim bir yerde duralım on beş gün boyunca yapalım dönelim değil de iki gün şurada zaman geçirdik gezdik, üç gün buraya gittik zaman geçirdik gezdik. İkimizin de kafasındaki en büyük soru işaretlerinden biri bebek arabasıydı. Çünkü o bebek arabasını taşımak istiyor muyuz? Uçağa bindik, onu bagaja verdik, bagajdan aldık bilmem ne. Böyle dedik ki ne olsa ne olsa ne olsa arkadaşlar <laughs> meğersem kiralayabiliyormuşuz. Bunu bu kadar geç öğrenmek, ortak ile bu kadar geç, ortak dediğim şey kiraladığım sitenin ismi. Ortak ile bu kadar geç tanışmak, gerçekten de ben çok geç tanıştım, siz bu kadar geç tanışmayın diye böyle e, her yerden herkese yaymak istediğim, öğretmek istediğim bir uygulama, bir web sitesi kendisi. Biz tatile çıkacağımız için ve bu kadar kullanışlı bir şey tatil boyunca çok işimize yarayacağını düşünmemize rağmen gidip işte fiyatı şu an bunun indirimde olmasına rağmen bu bebek arabasının yedi sekiz bin lira mı ne? E gidip ben bunu alsam diğer yaza bizim kız bakalım olacak mı olmayacak mı falan derken kiralamanın en mantıklı olduğunu ve güvenilir bir yerden kiralamamız gerektiğini karar verdik ve ortaktan da kiraladık zaten bu aracı. Sonra ortakla tanıştık. Kendileriyle aa ne kadar güzel bir site yapmışsınız, mükemmel, çok sevdim falan derken sonra onlar da beni YouTube'dan zaten takip ediyorlarmış. Ya biz sizin sanki videolarınıza denk gelmiştik falan, birlikte ee, bir şeyler yapalım. Birlikte işte siz, ben çünkü o kadar dedim ki ben dedim bu, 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 bu uygulamada e, videomda bahsedeceğim sizden, izniniz var mı? Hani bilmiyorum sıkıntı olur mu size falan. Onlar dedi ki çok isteriz, çok seviniriz işte hani e, siz eğer tabii ki de paylaşmak isterseniz böyle, böyle karşılıklı çok sevdiğimiz birbirimize bir şey oldu. Bir bebek arabası nelere şey oldu diyelim, yani kapı açtı diye birbirimizi tanımış olduk.
Ee, ben o yüzden size şimdi ortak nedir? Ortaktan nasıl bir şeyler kiralanır? Kiralamak mı mantıklıdır, bir şeyleri satın almak mı? Birazcık da bundan bahsetmek istiyorum. Ortak arkadaşlar sizin e, anne bebek ürünlerini, teknolojik ürünleri, kamp ürünleri, hatta kıyafetler dahil aklınıza ne geliyorsa kiralayabileceğiniz bir web sitesi. Şöyle w w w nokta ortak nokta com olarak düşünmeyin. w w w nokta ortak nokta app web sitesinin adı. Kendi uygulaması da var ve aşırı kolay bir sitesi var. Zaten her şeyi de anlatıyor orada. Nasıl kiralanır, nasıl teslim alınır, nasıl teslim edilir diye. Ben aşağıya linkini de bırakacağım size bu web sitesinin. Ee, efendim giriyorsunuz, neye ihtiyacınız var ise bakıp buldunuz. Örnek veriyorum bu bebek arabası. Orada size yazmışlar işte günlüğü şu kadar paraya denk geliyor. Minimum şu kadar kiralayabilirsiniz işte gibi de bir süreleri var bazı şeylerin. Çünkü hani bazı şeyler var ki örnek veriyorum bu bebek arabasını bir gün, ya bunun süresini hatırlamıyorum bebek arabasını ama hani gittiniz bir gün kira, adam size teslim etti, ne yapacak? Ertesi gün gelip alacak, siz ne yapacaksınız? Bazı şeylerin süresi var. Bazılarına örnek veriyorum bir günde kiralayabilirken örnek veriyorum bir abiye giyeceksiniz. Onu bir günde kiralayabilirsiniz. Bazısı da diyor ki işte minimum üç gün kiralayabilirsiniz gibi seçiyorsunuz orada. Orada zaten her şeyi yazıyor. Ee, kapınızdan gelip size teslim ediyorlar. Kullanıyorsunuz. Tekrar sizin gelip kapınızdan alıyorlar. Ya da işte o gün bir yerdesinizdir, başka bir şeydedir falan falan. Kargoyla da kendilerini gönderebiliyorsunuz. Yani bir şey kiralayacağım ama ben bunu kiraladıktan sonra merkezlerine mi gideceğim, alacağım derken adamlar bayağı bildiğiniz kapınıza getiriyor, kapınızdan götürüyor. O yüzden de aşırı konforlu bir e, durumu var sitenin. Bunun dışında peki e, bu sitenin şöyle de bir güzel tarafı var. Ben direkt onu sordum çünkü evde arkadaşlar benim bu anne kucağım duruyor mesela. Yani sağ olsun bana hediye etmişti bir arkadaşım, para vermedim ama bu bebeklerin sallandığı var ya böyle. Yazık günah, dünya paralar buna. Ben bunu kiralayabilir miyim diye sordum. Tabii dediler. Aslında zaten hani böyle e, platform olarak dışarıdan insanların gelip ürünlerini içeride işte kiralayıp işte oradan da bir kazanç elde ettikleri bir site olarak en dibinde aslında tasarladıkları bir şey. Kendileri de bu arada şey yapıyorlar. E, ürünler koyuyorlar içeriye ve işte oradan kiralı. Çünkü şöyle bir durumu var mesela. Örnek veriyorum. Siz e, bir, bir ürün var. Anne bebek olmasına gerek yok. Bir koşu bandı, bir başka bir şey. E, bunu kiralamak istiyorsunuz ama baktınız yok. Onlara yazıyorsunuz ya böyle böyle bir ürün var. Eğer elinizde geçerse ben de kiralamak istiyorum diye. Onlar da bakıyor eğer bu gerçekten talep edilen bir şey mi? Gerçekten gerekli bir şey mi? İnsanlara kiraladıklarında mantıklı bir şey mi? Eğer onların da kafasına yatarsa direkt bunu tahmin edip onu da kiralamaya başlıyorlar ediyorlar. Öyle de bir güzelliği var yani. Örnek veriyorum işte benim de evde ürünlerim var, bebekle ilgili bir şeylerim var. Giriyorum siteye pıtı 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 pıtı.
Diyorum ki ben bu ürünümü kiralamak istiyorum. Daha sonra işte sen, diğeri, bilmem nesi alıp buradan kiralıyor, kullanıyor. Bir hafta, bir ay, belki bir yıl, ne kadarsa onun süresi kiralayıp size geri teslim ediyor. Yani ben bunu peki Aysel ben ürünümü vereceğim ama e, ya kırarsa ya bir şey yaparsa, bunların hepsi aslında ortak güvencesinde. Çünkü e, bir şeyleri kiralamadan önce siz de fotoğrafını paylaşıyorsunuz. Bakın ben bunu ya araba kiralamak gibi düşünün. Arabanın her şeyine bakıp bir rapor tutuyorsunuz ya teslim ettiğinizde de. O yüzden de ya ürünümü kiralarım ya kötü kullanırsa yok, ya da örnek veriyorum bir ürün kiraladınız e, ortaktan ve bu ürünün bazı küçük, yani bir şey olmadı, parçalanmadı etmedi ama bazı küçük şeyleri oldu. Orada da ortak vallahi yalan olmasın yüzde yetmişe kadar falan bir sigorta yapıyor diye biz konuştuk. Çünkü ben de bu bebek arabasını kiralarken onları sordum. Ya hani, hani araba sonuçta tabii ki de kırdım mırdım, bu başka bir şey. Ama hani bir, küçücük bir şey olsa bilmem ne olsa şimdi bilmiyorsun dünyanın. Hani bir yeri çizilse ya biz yüzde yetmişe kadar zaten hiç üzmüyoruz. Hani e, bunların hepsini teknik servisiyle tanışıyoruz, hepsini tamir ettiriyoruz falan. Siz kendi hani olabildiğince böyle bizi rahat hissettirdikleri, olabildiğince cebimizden daha fazla aslında para çıkmamasını sağlayacak e, bir sistem kurmuşlar. Daha böyle nasıl diyeyim? İnsancıl bir sistem kurmuşlar. Ay şurası bir şey oldu şu kadar ver, burası bir şey oldu bu kadar ver değil de sizin hayatınızı zorlaştırmayan, kolaylaştıran şeyler yapmışlar. Peki kiralamak neden mantıklı derseniz arkadaşlar yine şeyden örnek vereyim size. Bu dedim ya anne kucağı var sallanan. Sağ olsun bana bir arkadaşım bunu hediye etti. Hediye etmese o dünya para verip satın alacağım bir şeydi. Ama üç ay kullanabiliyor çocuk. Bakın üç aydan sonra ne siz çocuğunuzu onun içinde tutabilirsiniz ne de o çocuk ona sığar, sıkılır. Artı o kadar çok çeşidi var ki. Yani mesela bazısı böyle böyle sallanıyor, bazısı yana yana sallanıyor, bazısı ileri geri sallanıyor. Eğer sizin aldığınız çocuğunuzun konforuna uygun, çocuğunuzun istediği şekildeyse zaten yaşadınız. Tamam, üç ay boyunca gerçekten bebeğiniz orada uyur da, ne bileyim huzurlu da olur ama sizin bebeğiniz sallanarak uyumayı tercih eden, yani yukarı aşağı olarak daha huzurlu hisseden bir bebekse sizin elinizdeki ürün çöp oldu. Hadi bakalım gidip bir daha başka alsanız dünya para. E, her çeşidini mi alacaksınız? Sonuçta bunu sevmedi demek bunları sevmiyor deyip kenara geçeceksiniz. Örnek vereceğim. Ee, Baby Joy müydü? Yalan atmayayım. Böyle çok pahalı bir marka var. Şöyle öne böyle koyuyorsunuz. Bebek böyle sallanıyor gibi sallanıyor onun içinde. Gerçekten de bir ara almayı düşündüm. Dedim ki olacak gibi değil. Leyla'yı sakinleştirecek bir şeye ihtiyacım var. Zaten yeni anneyim, acemiyim. Fiyatı inanılmaz pahalıydı. Dedim ki ya sevmezse?
Ama mesela o zaman ortaktan haberim olsaydı benim, çok ciddiyim, kiralardım. Yani zaten üç ay boyunca kullanacak bir şey. üç aylık kiralasam bile onu satın alacağım paraya denk gelmiyor. Hiçbir mantığı yok. Kiralardım, gayet de güzel kullanırdım. En azından bir hafta onu kiralardım. Baktım çocuğum sevmiyor, hop giderdim diğerini kiralardım. Ya da örnek veriyorum, şimdi bu size bahsettiğim Cybex'in bebek arabaları. Gerçekten bir bebek arabası almayı planlıyorsanız gerçekten önceden keşke kiralasanız da görseniz. Yani bebek arabasını satın almaya gittiğinizde size anlattıkları şeylere çok tav oluyorsunuz. Ama eve geldiğinizde bir anda ay bu arabaya nasıl sığacak? Ee ben bunun tekerleği böyle. Benim mesela size ilk bebek arabası videomda da bahsettim Cybex'e. Çok taşlı bir yerde oturuyorsanız bu bebek arabası sizi zorlayabilir dedim. Çünkü tekerlekleri küçük. Aldınız geldiniz. Aşırı taşlı bir yerde oturuyorsunuz. Ne yapacaksınız? Geri iade etmek sıkıntı. İşte başka modeli alsam fiyat farkı çıkabilir, bir şey çıkabilir. Ama böyle bir şey olsa, örnek veriyorum, ben size bir bebek arabası önerdim. Diğer arkadaşınız bir bebek arabası önerdi. Üç gün gelin bundan kiralarsın, üç gün ondan kiralarsın. E ben gerçekten benim buna ihtiyacım varmış dersin. Gidersin onu satın alırsın. Bu yüzden de bence çok mantıklı. Yani diyorum ya size, benim almama değmeyecek çok fazla şey satın aldım. Çok fazla para harcadım. Şundan dolayı almama değmeyecek derken bunların hepsi o an için mecburdu ve kiralamayı bilmiyordum ve çevremde kimse de yoktu. Yani ee, ne bileyim, bebek pompasından ek gıdaya geçişten bebek sandalyesine kadar. Yani bebek sandalyesi dediğin şeyi de aslında bin yıl boyunca kullanmıyorsun. Herkesin evinde bebek sandalyesi var. Atsan atılmıyor, anca birini bulacaksın, hediye edeceksin. Atmaya kıyamıyorsun, satsan para etmiyor, öyle dolap bekliyor gibi bir şey oluyor. Valla ben çok fazla bebek olarak <laughs> bu arada bu videoyu da anlattım. Çünkü hani ben bunu aldım, çok memnun kaldım. Kaldıkça sitelerini araştırdım ve gerçekten kiralayacağım başka başka şeyler de var. Bu yüzden hep böyle kendi üzerimden düşündüğüm için anne baba üzerinden gittim ama arkadaşlar spor aletleri var, kamp aletleri var. Mesela gözüme kestirdiğim ve sıradaki şey yürüyen şey, yürüyen bandı ne? Yürüme bandı. Arkadaşlar bir yürüme bandı var. Ee, siz gördünüz mü hanımlar bilmiyorum ama keşke ya, keşke Leyla'yı ilk doğurduğum zaman bilseydim, alsaydım. Sürekli yürümeye, sokaklara çıkmaya çalışıyordum. Ee, yok, kolları molları yok. Böyle dümdüz bir şey. Yürüme bandı. Çok heyecanlanıyorum. Onu, onu hemen kiralamam lazım. Şu küçük bir tatile gideceğim, geleceğim. Arkasından onu kesinlikle kiralayacağım. Onu böyle bayağı bildiğiniz koltuğunuzun altına sürebiliyorsunuz ve yok gibi. İstediğinizde çıkarıyorsunuz. Pıtı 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 yürüyorsunuz. Şimdi yürüme bandı eziyettir.
Herkesin gençliğinde evine annesi babası yürüme bandı almıştır ve böyle beklemiştir, kümbet gibidir falandır. Abi ben yürüme bandı alıp ne yapacağım? Yürüme bandı kim bilir kaç para para onun normali. on binler, yirmi binler ne kadarını bilmiyorum. O orada bekleyecek, belki yapacağım, belki yapmayacağım. E bir de malum şimdi yaz gelirken birazcık daha bir yürüyesim geliyor. E Leyla var, dışarı çıkamıyorum yürümek için. Yani Leyla ile dışarı çıktım mı o parka koşacak, edecek. Kiralayacağım onu ne kadarsa ne kadar. Örnek veriyorum, öncelikle açıkçası bir haftalık kiralarım. Yapıyor muyum görmek için. Mesela bu da önemli. Geldi ben bir hafta boyunca elimi onu sürmüyorsam ne diye bir daha kiralayayım. Ama geldi bir hafta düzenli yapıyorsam bir aylık da kiralarım. E yazın zaten fit girerim. Sonra bırakırım. Sonra diğer yaz bir daha kiralarım. kiralarım. Hem boşuna para harcamam, hem evde yer kaplamam, hem de belki daha üst, daha bilmem ne modeli çıkar gider onu kiralarım. Geldik bir videonun daha sonuna. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Gerçekten çok yani çok heyecanlanarak çektim bu videoyu. Çünkü para kolay kazanılmıyor <laughs> arkadaşlar. Çocuk olduğunuzda göründüğünden çok daha farklı, çok daha beklemediğiniz masraflarınız çıkabiliyor ve çok üzülüyorum. Her videomda söylüyorum. Gereksiz bir şeye para verilmesine çok üzülüyorum. Benim de verdiğim maalesef ki şeyler oldu etti. O yüzden de bu videoları daha da dikkat ederek çekiyorum. Daha da sizin işinize yarayacak şeyleri size göstermek istiyorum. Ee, umarım size e, faydalı bir video olmuştur. Umarım size ortakla e, şey yaparak, tanıştırarak iyi bir şey yapmışımdır. Böyle şey dersiniz yani inşallah. Aysel öyle bir zamanda geldin ki ortakla birlikte. Gerçekten de tam aradığım site buydu diye. Ben aşağıya sitenin linkini bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz.